Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Günümüz kabul edilmiş istiğfar ve tövbe ile kazançlı olsun. Günahkar kullarının tövbesini kabul eden Yüce Rabbime hamdolsun. Günah işlememesine rağmen her gün istiğfarda bulunan sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Ya Rabbi, buluğ çağından şu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan ve tüm azalarımdan bilerek veya bilmeyerek işlediğim bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim. Pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, kusur, her ne türlü hal vaki olduysa hepsine tövbe ettim. Pişman oldum ve bunların hepsini bir daha yapmamaya azmü cezmü kastettim. Allah'ım, sen bu tövbemi kabul eyle. İrademizi kötüye kullanıp nefsimize uymak, şeytana tabi olmak gibi günah ve kusurlardan bizi koru ya Rabbi. İman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, ahiri ise Hazreti Muhammed aleyhisselam'dır. Bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine inandım, iman ettim. Hepsi de haktır ve gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gösterilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum ki en son kitap Kur'an-ı Azimüşşan ve en son hak din de İslam'dır. Diğer bütün dinler batıl ve geçersizdir. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettim.
Ölümden sonra diriliş hak ve gerçektir. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Allah'ım, günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, işimdeki aşırılıkları ve benden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi ve şaka yollu yaptıklarımı, yanlışlıkla ve bilerek işlediğim günahlarımı affeyle. Bütün bu kusurların hepsi bende vardır. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vahdike mestetaat. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık ilah yoktur. Ben senin kulunum. Beni sen yarattın. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Ya İlahi, bizleri günahlarına pişman olup samimi olarak tövbe eden, halini düzelten, yanlıştan dönen, hatasında ısrar etmeyen, ibadetlerindeki eksiklerini tamamlayan, bir daha günah işlememeye azimli ve kararlı kullarından eyle. Bizleri mazlumun hakkını veren, senin huzuruna kul hakkıyla, kamu hakkıyla çıkmayan, hak sahipleriyle helalleşerek bu dünyadan ayrılan kullarından eyle ya Rabbi. Bizleri tövbe-i nasuh ile bağışlanan, affedilen kullarından eyle. Günah ve hatalarının verdiği iç sancıyı, yürek kanamalarını, beyin sarsıntılarını, kalp sızılarını tövbe ilacıyla tedavi eden kullarından eyle. Allah'ım, eğer aile ve ümmet olarak sana karşı dinine, peygamberine, müminlere ve bütün bir insanlığa karşı herhangi bir günah işlemişsek, biz bu günahların hepsinden pişmanız. Bizleri affeyle ya Rabbi. Nerede olursa olsun, ne günah işlerse işlesin, ümitsizliğe kapılmadan, karamsarlığa düşmeden, daha büyük yanlışlara yönelmeden, huzuruna, kapına gelip istiğfarda bulunan ve bağışlanan kullarından eyle. Senden ümidini kesmeyen, tövbe ederek Rabbini sevindirip günahını rahmete çeviren ve senin sevdiğin tövbekar kullarından eyle. Hata ve günahta ısrar etmeyip hatasını anlayan, suçu başkasına yüklemeyen, kendini sorgulayan, ölmeden önce kendisini hesaba çeken kullarından eyle. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunne minel hasirin. Ey Rabbimiz! Kendimize yazık ettik. Şayet sen kusurumuzu örtüp bize merhamet etmezsen en büyük kayba uğrayanlardan oluruz. Bize merhamet et. Ya ilahi, can boğaza gelmeden, nefesler tükenmeden, günah işlemeye mecali kalmadan, kötü insanlar kendisini terk etmeden, şeytan damarlarda dolaşıp nefislerimizi esir almadan, yediği, içtiği, gördüğü, yaptığı haram olmadan, tövbe eden ve tövbesi kabul olan kullarından eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha Ma'selavat.